Selam arkadaşlar. Milchshake yapacağız. Dondurmalı soğuk içecek. Bunun için gerekli malzememiz dondurma ve süt. Biraz da Nesquik koyacağız. Dondurmalı soğuk içecek yapacağız. Milchshake. Bunun için çikolatalı dondurma ve süt. Tatlı olması için ben biraz da 2 kaşık da Nesquik kullandım. Mikser yapacağız. Evet. Soğuk içeceğimiz milkshake'imiz hazır. <laughs> Soğuk içecek yaptık. Dondurmalı. Şimdi tam zamanı. Özellikle Türkiye'de daha çok sıcak olduğu için gerçekten yapın için <laughs> gerekli iki tane malzememiz var. Dondurma ve süt. Tatlı seviyorsanız 1-2 kaşık da Nesquik kullanabilirsiniz. Bu kadar içeceğimiz hazırdır. Mikserde çırptık. Kafelerde satılıyor ya. Kafeteryalarda satılan milchshake içeceği 4.50. Bardağı 4.50 euro burada. İşte budur. Siz bir kutuyu alıp yapabilirsiniz 3-4 euroya. Bütün aileniz komple birkaç gün için içebilirsiniz bu şekilde. Evet. Bana müsaade. Size göstermek istedim. Umarım beğenirsiniz. Ve ayrıca tariflerimizi beğeniyorsanız gruplarda da ve profillerinizde paylaşırsanız mutlu olurum. Çünkü bunları sizler için yapıyorum. Daha çok kişiye ulaşsın. Emeğimiz boşuna gitmesin. Bu kadar. Teşekkürler. İyi günler.